Merhaba sevgili Başaklar ve yükseleni Başak olanlar, Temmuz ayı yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili Başaklar, bu ay Yengeç Burcu'nda bir yeni ay ve Oğlak Burcu'nda bir dolunay meydana geliyor ve her ikisi de sizi destekleyen burçlar. Dolayısıyla geçtiğimiz iki aya oranla Temmuz ayının biraz daha rahat olacağını sizin adınıza söyleyebilirim. Mars'ın da düzelmesi genel olarak zaten hepimize biraz daha olumlu yansıyacak. Enerjimizi daha rahat yönlendirebileceğimizi, çabalarımızdan sonuç alabileceğimizi de işaret ediyor. 4 Temmuz'da Yengeç Burcu'nda oluşacak stelyumla beraber 12 derece Yengeç Burcu'nda bir yeni ay var. Mars'ın ve Neptün'ün güzel açılarıyla destek verdiği bir yeni ay. Sevgili Başaklar, 11. eviniz uzak hedefleriniz, hayalleriniz, idealleriniz, projeleriniz, arkadaşlarınız, grup çalışmalarınız, işten ve kariyerden gelecek paralarınızla ilgili bir alan 11. ev. Aynı zamanda şans evidir. Ve bu evde çok güzel etkiler alacaksınız. Bazı hedeflerinize ulaşabilirsiniz, projelerinize ulaşabilirsiniz veya sizin için gerçekten hayal gibi olan ideal, önemli büyük ideallerinize ulaştırabilecek bazı tekliflerle, projelerle bu dönemde karşılaşabilirsiniz. Sevgili Başaklar, para konularında da sizi destekleyecektir bu yeni ay. Çünkü 11. ev özellikle kariyerden gelebilecek finansal konulara, para konularına da işaret ediyor olacak. Evet, ay ortasına baktığımızda kişisel gezegenlerin burç değiştirmeleriyle beraber tabii ki bizim de motivasyonlarımız biraz değişmeye başlayacak. Ayın 12'sinde Venüs Aslan Burcu'na geçiyor. 14'ünde ise Merkür Aslan Burcu'na geçiyor. 12. evinizdeki bu hareketlilik biraz sizin geri planda kalma isteğinizi arttırabilir. Yoğun geçen günlerden sonra özellikle ayın ilk 15 günlük dönemi gerçekten son derece yoğun geçebilir. Çok sayıda insanla bir arada olabilirsiniz. Ay ortasına doğru biraz daha böyle içe dönmek, biraz belki bir tatil yapmak, dinlenmek ihtiyacı hissedebilirsiniz. Yalnız kalma arzunuzun artabileceğini işaret ediyor. Ancak yalnız yaptığınız işlerde de gerçekten son derece yaratıcı sonuçlar alabilirsiniz. Burada başarılı olabilirsiniz. Ve 20 Temmuz'da 27 derece Oğlak Burcu'nda dolunay meydana geliyor. Toprak Burcu'ndaki bir dolunay sizin için güzel etkiler taşıyor. 5. evi dolunayı, çocuklarınızla ilgili bazı hedeflerinize ulaşabilirsiniz. Onların eğitimi olabilir, sınavları olabilir örneğin. Çocuklarla ilgili mutluluk verici gelişmeler olabilir. Bunun yanı sıra aşk hayatınız, sosyal hayatınız, yaratıcılık ve sanatla ilgili konularda genel anlamda iyi etkiler var. 5. ev şans evidir ve şans evinde meydana gelecek dolunayda genel olarak sizi biraz daha mutlu edecek, keyiflendirecek bazı sürpriz gelişmeleri hayatınıza taşıyabilir sevgili Başaklar. Evet, güzel, mutlu ve başarılı bir ay dilerim. Hoşça kalın.
Bu akşam seminerimizi canlı olarak mobil uygulamamız üzerinden yapıyoruz.